Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emir, bu serviste görmüş olduğunuz gibi Freeroam sunucusu tanıtıyorum. Cadde Freeroam'dayız. Arkadaşlar öncelikle söylemem gerekirse arkası arkaya Freeroam sunucusu tanıtıyorum. Ancak roleplay sunucusu öyle tanıtacak aham şaham FPS'i güzel, hani güzel sunucular yok açıkçası. Sizden isteğim arkadaşlar, kendi sunucunuz varsa ya da öyle büyük sunuculardan varsa, sesli, hard ya da text, yazılı, medium nasıl oluyorsa sunucu isimlerini yazmanız arkadaşlar. Girip orada videolarını çekebilirim. Bugün caddedeyiz arkadaşlar. Türkiye'nin galiba en büyük Freeroam sunucularından biri. Bugün Cadde Freeroam'dayız. Sizlere kısaca Cadde Freeroam'u tanıtacağız arkadaşlar. Yanımda Efecan var. Hoş geldin Efecan.
Hoş bulduk.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle videonun başında da abi araç oluşturdan Cadde Freeroam araçlarından sizlere spor araçların bir kısmını göstereceğim. GTR var bu şekilde. Ünal Turan aracıymış. Skyline GTR 34 Supra var. GT86 var. Chevrolet ZR1 var arkadaşlar. Bu şekilde daha fazla konuşamadım. Araç tanıtmayacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle drop'una gidelim. Slash drop. Drop'u ışınlanalım. Yavaş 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 oğlum yavaş. RX-7 çıkartalım. Bir tane drop'unu da göstereyim. Şöyle gidelim bakalım. Drop'u da bu şekilde. Lock indik aşağı. Çarpı çarpı toplayamıyoruz da geri geri gidelim. Hop sür bakalım. Abi çok sıkıntılı.
Abi slash Hesoyam yazsana. Slash Hesoyam yaz.
Slash has Soyam. Sonsuz para verildi. Bu server için yapılmıştır. 99 milyon para verdi arkadaşlar. Şeyinden de bu şekilde düşüyorsunuz. Fuara gidelim. Slash fuar yazamadım. Fuar. İnşallah şarkı açan yoktur. Arkadaşlar dediğim gibi sunucunun tanıtmak istememin sebebi hani bu şekilde aktiflerini toplamaya çalışıyorum.
Var var kaç kaç.
Görmüş olduğunuz gibi burası zaten Türkiye'nin en büyük sunucularından biri olduğu için, Freeroam sunucularından biri olduğu için görmüş olduğunuz gibi zaten çok dolu dolu her yerde insan var. Şurada arkadaşlar burası mekanik Vinewood yazıyor. Burada da şöyle bu şekilde yerler var. Mekanik mi, modifiye mi, artık neresi, uçarak giremiyoruz içine.
Başka neresi vardı? Drop vardı. Başka neresi vardı Efecan? F1 panellerini, F1, F2, 3, bütün panellerini tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle inelim buraya. F1, F1'de kıyafetlerden bakalım. CJ karakterler. Cadde free karakterler. Mesela erkek 1. Biraz şöyle kapat abi. Bunu kapat.
F6 bas, F6 bas.
Şöyle bir saniye. Şu şekilde arkadaşlar biraz karakter tanıtalım. Şöyle. Bordo bereli varmış. Görmüş olduğunuz üzere bordo bereli karakter. Yeni karakter varmış şu şekilde.
F6.
Polis karakter 1. Karakter 2. İki tane kadın karakteri varmış şu şekilde. F6 mı dedin? F6 basayım. F6'da ışınlanma paneli varmış. Arkadaşlar bu şekilde karakterler var. Şöyle göstereyim daha. Bununla devam edelim. Hem kendimize karakter bulmuş olduk. F2 panelinde arkadaşlar buradan silah, can, bunları SC'de kullanabiliyoruz. Mesela size ne alalım? Üzerimde şey vardı. Uzi alalım mesela şöyle. Neredeyiz abi? Şöyle azıcık güvenli alan dışına çıkalım. Şurası iyidir. İn abi aşağı. Mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi az önce Uzi aldık. Uzi burada. Shift Uzi bunlar. Pompalı var bu şekilde. Değişik değişik skinleri var arkadaşlar. Skinli mikinli. Tabanca var Colt. Görmüş olduğunuz gibi o da desenli. Bunların arkadaşlar sesleri de var. Görmüş olduğunuz gibi keleş de bu şekilde. Bunlara kendine özel sesleri de var. F3'e basıyorum. F3'te top kill var. Yani bütün öldürmeler var. En çok öldüren Ruling öldürmüş. 11.290 kişi öldürmüş. F4'e bastım. Burası araç kontrol paneli. Renkli araba, renkli far. Bir önceki videomda göstermiştim zaten buraları. Şeylerde var. F5'te YouTube varmış arkadaşlar. Trendler, menaler vesaire. Hemen şuraya bir Mr. Emir çakalım. MR üstüne Emir. Şöyle çakalım abi. Aşağılarda kanalımızı bulalım. Xladro olarak
Basri Emir yapsana.
Xladro olarak gözüküyor. Buradan da videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendi videomuz. Buradan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buradan abone olup buradan da like atabilirsiniz. Teşekkür ederim like atıp abone olanlara. F6 paneli varmış. F7 de göstereyim. F7 yok. F9. F9'da güncellemeler var. Drift 1, Drift 3, egzoz patlama, slash turbo, VS yeri vesaire. Şimdi arkadaşlar F6'dan mekanlara Drift 1'e girelim.
Şimdi jetimizi açalım. Buraları araçla göstermiyorum. Bu arada demiştim zaten önceki videoda ses fazla gelebiliyordu. Araç sesleri konuşamadım. Araç sesleri fazla geliyor olabilir falan ne. Tam tahmin ettiğim gibi araç sesleri fazla gelmiş. Onun için de kusura bakmayın. Kafeye gidelim. İnşallah şarkı yoktur burada. Burası neresi? Nereye gittik? Dondu. Evet arkadaşlar, kafede yüklensin. Kafede şeyinde orada. Bu şekilde bir yer. Arkadaşlar açıkçası Zafer'e göre daha mesela değişik değişik şeyleri de var arkadaşlar. Güzel yerleri de kötü yerleri de var sunucuların. Freeroam sunucularını tanıtmamın sebebi de arkadaşlar tanıtacak öyle şayan sunucular yok. Mesela roleplay sunucularından birine gidiyorum. Adamlar ya FPS kötü oluyor. Mesela 20 FPS'ten videoyu açınca 10 FPS'e falan düşüyor. Ya da şey oluyor mesela, adamlar bizi soruyor vesaire. Çok saçma salak şeyler oluyor. Bunlar için hani şöyle söyleyeyim. Varsa sizin sunucunuz şeyiniz, IP'sini ya da Discord adresini yazın. Gelip tanıtayım sunucunuzu ücretsiz bir şekilde. Hani tanıtacak şu anda sunucu bulamıyorum. Buralara girilmiyormuş. Efecan düştü. Efecan internete gitti galiba. Bu şekilde buralarda şeyler. CFG sanayi var. Böyle görmüş olduğunuz gibi CFG sanayi şöyle. Burası modlu galiba. Evet, modlu. Fuar var. Fuar 2'ye gideceğim abi. Fuarı göstermeyeceğim. Fuar ana fuar zaten. Normal fuar. Diğer fuar da buradaymış galiba, bakalım. Çıkamıyoruz abi yukarı. Neyse, devam edelim. Fuar 2'ye gösterdik. Fuar 3'e gidelim. En sonunda otogarda bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi Fuar 3'te bu tarz bir yer. Otogarımızda gidelim. Otogarda arkadaşlar. Neresi otogar ya? Otogar neresiymiş? Otogarda burası galiba. Bu şekilde sunucu arkadaşlar. Sunucunun aktiflik oranını da söyleyeyim size. 145 kişi. Chat'in altında gösteriyor zaten 145 kişi. Sunucu. Sunucuya büyük ihtimalle daha da hızlı yenilikler geliyor. Üstte duyurularda zaten geçiyor arkadaşlar. F9 muydu? F9. Şimdi slash fight club slash fight club öyle miydi? Slash vs Ya, hemen bakalım. VS yeriymiş. Dur bakalım. VS yeri. Hiçbir şey anlamadım. Eklenen şeyler de burada seks sistemi eklenmiş. Motor aç kapat, el freni indirme kaldırma. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Oyun kuralları var burada. Bir saat ban vesaire, alevi küfür, lokal chat, yetkili kuralları, yetkilinin görevlerini yapmaması yasak vesaire. Komutlar. Burada arkadaşlar komutlar varmış. HD. Mesela burada HD açıldı mesela. Oyununuz daha HD olabiliyor. Burada Discord var. Sabah saati. Mesela şöyle ST12. Bu şekilde saati aydınlatabiliyorsunuz. VIP panelde göstereyim arkadaşlar. VIP olmamız gerekiyormuş. Siren sistemi, FPS mesela FP varmış arkadaşlar, böyle FPS moda geçtik. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle silah falan. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi FPS modu. Mesela değiştirelim. Slash FPS, FPS, FPS. Görmüş olduğunuz gibi FPS artı etkin. 40-45 FPS'e çıktı. HD kapadı vesaire bir şeyler oldu. FPS kapat. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar daha uzaklara daha yakınlara oluyor. Aradaki farkı mesela bakın, karşısı gözükmüyor abi. Karşısı gözükmüyor. FPS yazıyorum, karşısı açılıyor. FPS'im düşüyor. Bunu yazıyorum, karşısı kapanıyor. Daha net ve güzel oluyor. Güzel yapmışlar bunu. F9'dan devam edelim. FPS, motor, cam 1, cam 2, fuar, drop, sanayi, atla, otur, slash, slash atla, atla gidelim. Uçak arkadaşlar. Buralar şeylerde de vardı. Öncekinde de vardı. Hemen bu şekilde gidelim. Ciddi misin abi? Ciddi misin abi? Şöyle uçalım bakalım. Şöyle inelim, nerelere gideceğiz bakalım. Ben burada slash FPS'yi açayım. Paraşütü aç. Canımız gidecek. Gitmedi. Az daha geç açsak canımız gidecek. Sal paraşütü. Paraşütle gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Slash otur vardı. Otura gidelim. Görmüş olduğunuz gibi otur yerdeymiş, şeymiş. Neymiş orası? Atlama şey, oturuyor işte. Drop var, sanayi var. Yetkililer ve taglar, iletişim, bilgi. Bilgi de burada bu kadar. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bugün Cadde Freeroam'u tanıttık. Abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Discord adresimiz aşağıda bulunuyor. Videonun altına kendi sunucunuzu ya da tanıtmamı istediğiniz roleplay sunucuları olur, Freeroam sunucuları olur. Yazarsanız tanıtırım.
Elimden geldiğince. Sizin sunucularınızı da tanıtacağım arkadaşlar. Eğer aşağıya Discord'unuzu ya da IP'sini, sunucunuzun IP'sini bırakırsanız sizin sunucunuza da gelip tanıtırım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Abone olup like atarsanız kanala destek olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.